Öncelikle şunu bilmeni istiyorum ki ben yarışmaya girdiğim gün faranjit olmuştum. Yani sesim onun için kötü çıktı. Ver şu kaseti bana. Yoksa Mehveş'e her şeyi söylerim.
Ne kaseti? Verdim ya ben.
Kopyasını ver.
Kopya mı?
Sen o kaseti bulur bulmaz kopyasını yaptırmışsındır. Çakal.
Yani kopyayla uğraşacak zaman hakikaten ben böyle bir şey yapmam.
Ver.
Tamam, onun bir şeyi olacaktı. Orada bir tane hani ona şey olarak orijinali diye.
Öbürünü ver.
Vallahi yok.
Ver.
Orada bir tane daha duruyordu da. Tamam.
Öbürünü de ver.
Bitti.
Ver.
İki kopya çıkıyor.
Ver.
Yok işte bak. Ah dur bir tane. <laughs> Aslı buradaymış.
Alçak herif. Beni bu kasetle bütün herkesi rezil edecektin değil mi? Ama şimdi ben seni rezil edeceğim.
Gel evladım. Bırak şöyle. Şimdi naş. Naş. <clears throat> Tahmin edin bugün ne oldu?
Cücü, çok sinirliyim, çok gerginim, duymak istemiyorum.
Jüjü bugün teklif aldı. Hem de reklam teklifi. Şık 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 şık.
Şaka yapıyorsun. Ne reklamı?
T V plazma bazında, billboard plazalara, sinemada üç D ve radyo.
Ee, kaç para alacaksın teyzoşum?
Ne yapacaksın? Ah soş.
Cücü, ürün ne peki, belli mi?
Sence ne olabilir?
Ben söylüyorum, tımarhane reklamı.
Aptal! Aptal! Hayatında kaç kere tımarhane reklamı gördün? Hadsiz! Tabii ki şampuan reklamı.
Ne güzel. Çok havalı.
Bence de.
Kepekli saçlar için mi?
Ah! Benim saçımda ne zaman kepek gördün? Hadsiz! Çarpı iki aptal. Bu arada annem nerede?
Annemle Aslan gezmeye çıkmışlar.
Çok güzel espriydi ya. <clears throat> Annem nerede sahi?
Sence?
İşte onu soruyorum, sence?
Bilmiyorum bence.
Bundan sonra evdeki bütün yetkiler bende, unutma.
Tamam unutmam. Gözünü seveyim biraz yavaş git valide hanım.
Ben ne söylersem sorgulamayacaksın ve yerine getireceksin. Kadınların konuşmasına girmeyeceksin, her şeyi de merak etmeyeceksin.
Tamam hiçbir şey yapmayacağım. Kurban olayım yavaş git valide hanım. Eşhedü en la ilahe illallah.
Uyurken horlamayacaksın. Evin içinde beyaz atletle dolaşmayacaksın.
Dolaşmayacağım, horlamayacağım. Horlarsam gezersem eşek olayım.
Eşeksin zaten. Torunlarımla ilgili her şeye ben karar vereceğim.
Tamam, o beni bana bıraksaydın bari.
Senin olsun.
Allah razı olsun.
Bana bak.
Hah.
Mehveşe de yeşillenmeyeceksin.
Nerede? Yeşillenmiyorum. Peki o bana yeşillenirse?
Başım ağrıyor dersin. <laughs>
Zaten ağrıyor.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.